Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S M M T R nokta com'u inceliyoruz. Burada çok güzel, çok uygun ve efsane kaliteli şekilde takipçi, beğeni, yorum alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen paketleri inceleyeceğiz. Sitenin linkini aşağıya bırakıyorum. Sizler de hemen anında tıklayıp siteye giriş yapabilirsiniz. Direkt hiç üye olmadan da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen burada işte kampanya fiyatları var. Kendilerinden bahsetmişler. Neden onları tercih etmenizden bahsetmişler. Sıkça sorulan sorular kısmı var. Mesela neden işte fenomen olmak için ne, ne almalıyım? Takipçi düşerse telafi ediyor musunuz gibi sorular var. Burada müşteri yorumlarına bakabilirsiniz. Burada blog yazılarını inceleyebilirsiniz. Hemen WhatsApp'tan veya Telegram'dan da iletişime anında tıklayıp geçebiliyorsunuz. Burada hemen kampanya fiyatlarını inceleyelim. Mesela bin TikTok takipçi doksan dokuz lira. Gerçekten gerçek ve nadir düşüş yaşanıyor. Hızlı gönderim. Güzel. İşte bin beğeni, işte Instagram Türk takipçi, Instagram Türk beğeni gibi bir sürü servisleri mevcut. Instagram, YouTube, Twitch, TikTok, Twitter, Facebook, Telegram, Spotify, web sitesi trafiğine kadar bir sürü alanlarda hizmet veriyorlar arkadaşlar. Mesela burada da sipariş verenler sol kısmında da çıkıyor. Gerçekten aktif ve güzel bir site. Buradan platformumuzu seçip mesela YouTube, Instagram, Twitch, TikTok. Diyelim ki TikTok takipçi alacağız. yüz takipçiden yüz bin takipçiye kadar alabilirsiniz. Diyelim ki beş yüz takipçi alacağız. Hemen elli T L'ye beş yüz takipçinizi anında alabiliyorsunuz arkadaşlar. Site gayet akıcı. Mesela satın al kısmına gittiğimizde de burada sizlere ödeme yöntemleri ve iletişim bilgilerinizi istiyor. Çok kısa hemen bir dakika içerisinde siparişinizi geçebilirsiniz. Sıkıntı olduğu zaman dediğim gibi WhatsApp ve Telegram'dan da e, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Sitenin linkini aşağıya bırakıyorum. Hemen sizler de inceleyip denemeye başlayın. İsterseniz buradan hizmetleri satın alıp arkadaşlarınıza da satabilirsiniz. Bu da güzel bir ticaret olur sizin için. İyi de para kazanabilirsiniz. Çoğu kişi bu işi yapıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Bu site üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer günde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.